Türkiye Yüzyılı Yargı Reformu Strateji Belgesi kapsamında çok önemli mevzuat değişiklikleri, düzenlemeleri olacak. Özellikle ceza adaleti sistemi ile ilgili. Ceza adalet sisteminin soruşturma, kovuşturma ve infaz aşamasını daha da güçlendiren, soruşturmanın etkinliğini artıran, toplumda suç işlenmesini önleyen ve suç ve suçluyla mücadeleyi daha etkin hale getirilebilecek önemli mevzuat değişikliklerini bu yargı reformu strateji belgesi kapsamında inşallah gerçekleştireceğiz. Dava aşamasını hızlandıran, vatandaşlarımızın yargıdan memnuniyetini en üst noktaya taşıyan, adalete güveni daha yükseklere çıkaran önemli düzenlemeler olacak. Suçlunun ıslahı, topluma karıştığında bir daha suç işlememesiyle ilgili olarak alınması gereken tedbirlerle ilgili de önemli düzenlemelerimiz olacak. Bunu tabii biz masa başında birkaç arkadaşla birlikte hazırlamış değiliz. Özellikle bilim insanlarımız, hukuk fakültelerindeki akademisyenlerimiz yaklaşık 1,5 yıldan bu yana bir çalışmamız söz konusu. Uygulayıcılar, hakim savcılarımız gerek ilk derece, gerek istinaf mahkemeleri, gerekse yüksek mahkemelerin temsilcileriyle, uygulayıcılarıyla çok sayıda çalıştay, çok sayıda toplantı yaparak bunları, o görüşleri toparladık. Ayrıca vatandaşlarımızdan gelen görüşler, yine internet yoluyla yargıreformu.adalet.gov.tr'den hala ulaşabiliyor vatandaşlarımız. 50 bine yakın görüş oraya geldi. Oradan çıkan sonuçlar, 1,5 yıldan bu yana gerçekleştirdiğimiz görüş alışverişi neticesinde önümüzdeki birkaç gün içerisinde Yargı Reformu Strateji Belgemizi Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaşacak. Paylaştıktan sonra da o hedefleri hızlı bir şekilde gerçekleştirmenin gayreti içerisinde yolumuza devam edeceğiz.